Evet, bugün e, tabii ki iç saha maçları, yani genel olarak oyun anlayışımız maçın başında rakibimize e, baskı yapmak, daha dominant bir oyun. Çok erken bir gol yedik. Aslında bununla bir sarsıldık. Devamında e, o dominant baskın oyunumuzu devam ettirdik. iki bire yakaladık. iki bir sonrası özellikle ilk yarının son beş dakikası, ikinci yarının e, ortalarından itibaren zaman zaman rakibimize çok fazla e, topa sahip olma şansı verdik. Bunun yanında pozisyonlar da verdik. E, tabii ki bugün genel olarak yani kadro yapımızla ilgili büyük e, eksiklerimiz vardı. Bunun farkındayız. E, bunun yanında tabii ki e, stres, baskı her zaman e, iç saha kazanma, e, liderlik e, tekrar geri alma. E, bu baskıları da bir yerde oyun içerisinde zaman zaman hissettik. Ee, en büyük sıkıntımız, yani bunu sezon başından beri çok fazla söylüyoruz. Bugün tabii rakip de gol kaçırdı ama e, bizim özellikle bu tür maçlarda e, pozisyonları sonlandırmamız gerekiyor. E, yanlış tercihler yaptık yine. Üçüncü gol şansı birkaç kez geldi. Yanlış tercihler yaptık. Üçüncü golü atmayınca da rakibe de bir yandan maçı ortak ediyorsunuz. O yüzden e, rakibimiz de kaçırdığı çok net bir gol pozisyonu vardı. Günün sonunda e, bugün hedefimiz kazanmaktı. Bu üst üste altıncı galibiyetimiz oldu. E, isteğimiz bunu devam ettirmek. Aslında Ocak ayına gelmedik. Arada bir e, lig durdu biliyorsunuz. E, çok uzun bir ara oldu. Dünya Kupası arası aslında oyuncuların alışık olmadığı bir ara. Çok farklı bir şey yaşadık. E, biz ne yaşadık? Burada Dünya Kupası'na giden oyuncularımızın eksikliği. Geldikten sonra hazırlık maçı onlarla birlikte çok fazla oynayamadık. E, çok kısa bir süre içerisinde aslında fiziksel olarak da onlara bir e, yüklenme şansımız olmadı. Hemen tekrar lig başladı. E, kupa maçıyla başladı. Bunun yanında yaşadığımız sakatlıklar, e, hastalıklar, yani Mitchell'de hasta olan oyuncularımızdan, e, ağır hastalık geçiren oyuncularımızdan biriydi bu kamp döneminde. Bir sekiz on kişi de bir hastalık geçirdi. Yani biz e, aslında Dünya Kupası sonrasına göre de e, çok hızlı bir takvim başladı. Yani hafta arası maçın bir anda koyulması, işte kupayla başlamak, araya hafta arası maç, yani oyuncularımızı genel olarak bu sıkıntıyı takımlarda görüyoruz zaten. E, Dünya Kupası önceki, öncesindeki o e, dirilik, o dinamizm, bizim takımımızda da aynı şeyi görüyorum. E, bunu tam olarak yakalayamadık. Özellikle e, bundan sonraki haftalarda tek maça döndüğünde e, bizim fiziksel anlamda onlarla birlikte daha e, ciddi bir şekilde çalışma şansımız olacak tek maça döndüğümüzde. Orada biraz daha yakalamaya çalışacağız ama bir yandan da dediğim gibi yani maç oynadıkça da e, kendi performanslarını bulmaya çalışıyorlar. E, bugün ben de aynı şeyi düşündüm. Yani bir otuz kırk dakikalık o tempomuzdan sonra zaman zaman oyun içerisinde bu fiziksel anlamda zorluklar, zorluklar yaşadık.
Başta da söyleyeyim, çok fazla da eksik oyuncumuz vardı. Yani bugün e, bu eksikler bizim için önemli, e, takımımız için önemli oyuncuların eksikliklerini de oyun içerisinde zaman zaman hissettik. Ya tabii şurada, burada e, iki tane şey söyleyeceğim. Birincisi aslında Sivas maçına kadar aleyhine en çok hata yapılan takım kim derseniz Galatasaray herkes derdi. Çünkü çok net maçlar var. Yani Trabzon maçından başlayan e, Alanya maçında e, ki o zaten bir rezaletti yani. E, e, o hakem bile üç dört hafta sonra sahalara döndü. Yani o kadar büyük bir şeye imza attıktan sonra. E, orada ne konuşulduğunu, orada ne e, karar verildiğini de bilmiyoruz. Az belki bunu da e, yakın zamanda Futbol Federasyonu belki geçmişe dönük de bu hakem konuşmalarını e, belki e, kendi sitesinden yayınlayabilir. E, böyle bir şey başladı. E, bunu birincisi söyleyeyim. İkincisi Sivas takımının e, serzenişi, e, söylemleri çok haklı. Yani kim olsa Sivas e, spor takımıyla aynı şeyi söylerdi. E, pozisyonla ilgili biz de rahatsızız. Yani e, maçın ellinci dakikası maç bir bir olacak. bir bir olsun. Yani bu bizi Galatasaray için hiçbir şey değil. Yani maçın doksanıncı dakikası olur. İşte gol verilmez. Maç iki bir olacaktır. Şey olmaz. Bu farklı bir senaryo ama ellinci dakika bir bir oluyor. Maç devam edecek. Belki Sivas kazanacak. Belki Galatasaray kazanacak. Yani buradan en çok rahatsız, bu yapılan hatadan en çok rahatsız olan birincisi biziz. İkincisi Galatasaray Kulübü e, sezon başından beri zaten adalet isteyen bir kulüp. Bununla ilgili çalışmaları var. Federasyona yaptığı şeyler, başvurular var. E, dışarıda e, kendi televizyon üzerinden yapmak istediği şeyler var. Yani Türkiye'de de ilk defa e, bir takım e, lehine yapılan hatadan sonra çıkıp açıklama yaptı. Bunu lehimize hata yapıldı diye ilk defa bir e, Türkiye'de bir takım bunun e, açıklamasını yaptı. Ama e, bu senede lehimize yapılan tek hataydı belki de bu. Yani aleyhimize yapılan altı yedi tane net hata e, görülmezken sadece lehimize yapılan bir hata üzerinden konuşuldu. Belki bu pozisyonun da gereği olarak bunu da düşünmek lazım. Çünkü orada hiçbirimiz anlamadık ne verildiğini. E, çok haklı bir şekilde bence yani bu pozisyonla ilgili konuşulan her şeyde e, herkes haklı bir şekilde konuştu. Ama e, biz de aynı şekilde bunu kabul ediyoruz. Yani, tabii ki lehimize yapılan hatanın da yapılmamasını zaten istiyoruz. Yani böyle bir şeyi zaten e, talep eden, isteyen bir kulüp değiliz. Bu bize zarar verir. E, biz normal oyun şartlarında oynanmasını istiyoruz. Aleyhimize yapılan hatalarda da e, kimsenin sesi çıkmadı. Yani ben burada bir Alanya maçı hatırlıyorum. E, işte çok yanlış bir kırmızı kart. Üstüne ertesi gün, hadi bir gün konuşuldu, iki gün. Hatta o akşam televizyonda Bunu da en çok e, tabii ki yayıncı kuruluşta oturan arkadaşlarımız işte o girer mi o çıkar mı diye konuştu yani. Yani bu tür şeyler yaşadık biz, bu tür zorluklar yaşadık. Yani bizim lehimize verilmeyen e, penaltılar, çok net bloklar, e, gösterilmeyen görüntüler, dışarı verilmeyen görüntüler. Yani bu Giresunspor maçında Emre Akbaba'nın ayağına basılması gösterilmedi televizyonda. Kayseri maçında e, Icardi'nin şutundaki pozisyon gösterilmedi. Yani e, bunlar hiçbir zaman gündem olmadı ama sadece Galatasaray lehine yapılan bir hata e, bu anlamda gündem oldu. E, gündem olmakta da e, haklı olduğunu düşünüyorum pozisyon gereği. E, dediğim gibi yani biz de bundan rahatsızız. E, biz kendi lehimize hiçbir şey istemiyoruz. E, ama bu kadar e, yapılan e, Galatasaray üzerine oynanan oyunların da karşısındayız. E, kulübümüz de bunun karşısında. İlk kabul eden, hata, hakemin hata yapmasını ilk kabul eden zaten Galatasaray Kulübü'dür. Bunun açıklamasını yaptı gerektiği şekilde. Biz sadece oyuna odaklanmak istiyoruz. Herkes oyuna odaklansın. Yani bu kadar e, insanlar arasında e, şey zorluk çıkartmaya, insanları birbirine düşürmeye e, çok fazla gerek olmadığını düşünüyorum. E, dediğim gibi yani ben de mesela Alanya maçından sonra fazla tepki göstermiştim. Benim yaptığım da orada e, belki yanlıştı. Yani çok fazla tepki göstermek bir yandan e, insanları da bu anlamda geriyor. Ama e, her ayağına basılan takım da bu anlamda rahatsız. Bundan sonra da tabii ki bir milat oldu. E, bu V A R görüntüleri, V A R konuşmaları milat oldu. Bundan sonra herhalde her hafta e, bununla ilgili federasyonumuz e, maçlarla ilgili görüntüleri ortaya koyacaktır. Benim söylemek istediğim tabii ki yani biz burada şeyi de tartışmamız gerekiyor. Yani V A R'daki çizgileri de tartışmamız gerekiyor. Yani nasıl koyuldu, nereden koyuldu, e, kim koydu, e, bu çizgiyi nasıl çizdi? Belki bunların bile incelenmesi gerekiyor geçmiş maçlara göre. Yani bakıyorsunuz e, çizgiye offside değil gibi gözüküyor ama offside çıkıyor. Yani o pozisyonu ne deseniz, nasıl bir çizgi çizseniz istediğinizi gösterebilirsiniz, istediğiniz şekilde onu yönlendirebilirsiniz. O yüzden bunların da e, bence incelenmesi gerekiyor. Bunların da kamuoyuna e, sunulması gerekiyor. Çünkü herkes bir şekilde e, adalet istiyor. E, tabii ki futbolun belki güzelliklerinden biri de bu kadar e, konuşulması, bilinmez olması, hakem hatası, diğer hatalar, hoca hatası, futbolcu hatası, bunların hepsi olacak. E, hepsini de bir şekilde kabul edeceğiz ama dedim, demek istediğim e, eşit bir şekilde yani herkesin e, bu anlamda e, herkesin istediği şekilde e, Türkiye Futbol Federasyonu'nda e, bundan sonraki haftalarda bütün takımlara eşit şekilde yaklaşması.